ELAZIĞ HAFIZ İMAM HATİP ORTAOKULU'NDA velilere hafızlık süreciyle ilgili bilgi verilmesi amacıyla konferans düzenlendi. Program Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başladı.
Sadakallahul azim. El-Fatiha.
Elazığ'ın tek hafızlık proje okulu olan Hafız İmam Hatip Ortaokulu, Türkiye genelinde 3 proje okulundan biri. Okulda örgün eğitimle birlikte hafızlık eğitimi de veriliyor. Okul müdürü Sertaç Güzel, örgün eğitimin yanında hafızlığı da önemsediklerini söyledi.
Özellikle biz örgün eğitimle birlikte hafızlığı önemsediğimiz için hafızlık bizim için çok önemli. Çünkü çocuklarımız Türkçe, matematik öğrenmenin yanında, bunun yanında da hafızlığı da bu süreç içerisinde tamamlayacaktır. Aslında ben hafızlığı şöyle tanımlıyorum. Hafızlık, Hakk'a uzanan bir yolculuk ve bu Kur'an yolcusu olan çocuklarımızdır.
Daha sonra program eğitimci yazar Halil İbrahim Çoraklı'nın hafızlık sürecinde anne baba tutumları, okul, aile ve rehberlik boyutu konularında verdiği konferansla devam etti.
Çocuk yetiştirmenin ilk şartı, yani iyi insan yetiştirmenin ilk şartı iyi insan olmaktır.